Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun keşfettim. Daha doğrusu siz önceden biliyorsunuzdur ama ben bugün öğrendim yani bu oyunu. Bugün uzun zamandır e, Play Store'a girmiyordum. Car Parking'e baktım. Car Parking sürümümle cihazın sürümüyle uyumlu olmadığı için böyle bir oyun karşıma çıktı. Bir deneyeyim dedim. Hep hepinizle denemek istiyorum. Yeni yükledim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bir dakika videoyu durdurmam lazım. Bu nedenle hadi başlayalım oyunumuza. Ve şu an sıfır T L'm var. Oyna diyelim. Bir park etme diyelim. Birinci bölüm yükleniyor. Hadi. Arkadaşlar açılsın, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Şu an süreli. Bakalım. Oo, çok hızlı başladık. Şöyle güzele benziyor oyun. Oo, göremedim arkamı. Başlıyor. Hadi daha ilk bölümü yapamıyoruz. Noobuz oğlum biz, noobuz. Bot Berat. Şöyle. Abi vites atmadı. Bu sefer yapacağım. <laughs> Düz gireceğim. Arkadaşlar modifiye seçenekleri de var bu oyunda. Oyunun linkini koyarım. Bir geçebilsem şu bölüm var ya. Daha ilk bölümden takıldık. Oyuna yani böyle park işte oyunlarına fazla alışkan olmadığım için bilemiyorum. yüz liramız oldu. Bir ana menüye gidelim. Hı, tamam. Burada bari bekletmedik. Şimdi garaj diyelim. Bakalım modifiye seçenekleri neler. Jantlar.
Oyunda Tofaş'ın beş kollu var. üç kol var. altı kol var mı bilmiyorum. Ya çık çık çık. Ben buraya gezeyim. Bakalım araba mağazasına. Da arabalara nereden bakılıyor? Şuraya basalım. Tamam. Ben onu öğrendim de ileriki videolarda söylerim. Veyahut da yorumlarda yazarsınız siz. Diğer arabalar nereden bakılıyor diye. Spoiler çeşitlerine bakalım. Güzel. Modu beğendiğim. Bakayım. Böyle bir şey var dokuz milyara. Ama fiyatları biraz pahalı gibi duruyor. Araba fiyatları uçar belki. Bunlar böyleyse. Oo, bir renk bile altı lira. altı milyar. Yazılar bir milyar. Bak yazılar ucuzmuş arkadaşlar. Şu an hiç param olmadığı için fazla bir şey bilemiyorum. Ha, cam filmiler. Cam filmi de ucuz. Kamber. Bakalım süspansiyon nerede? Çıkmasın. Böyle. Aha, öğrendim. Süper oldu bu. Tofaş yüz altmış milyarmış. Ben bir dahaki videoda Tofaş'ı alacağım ve modifiyesi bir şekilde sizlerle modifiye edeceğiz. Eğer bu video yirmi like gelirse ileriki videolarda Tofaş'ı alıp sizlerle beraber modifiye edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi plaka on dokuz O H yirmi dokuz. Salladım ama. Bakalım. Üst sunroof var mı? Yok sanırsam.
Cama kendi yazınızı yazabiliyorsunuz. Ben mesela next veyahut da düzgün bir şey yazalım ya. Ne yazalım? Berat oyunda yazalım. Tamam. Şimdi bir çıkalım buradan. Oyuna. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Abi. Bakalım nasıl. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Anladım oyunu. Hayır, aa döndü. Zaman doldu. Reklamları ben keseceğim. Hadi bakalım. Zamanımız dolmuştu arkadaşlar videoyu beklettiğim için. Yalnız araba çok koyuyor. Özelliklerini deneyeceğim arkadaşlar. Herhangi bir işte sinyal şeyleri. Şu yan taraftaki egzoz ne bilmiyorum. Bunu deneyeceğim, merak ettim bunu. Şu görevi bitireyim arkadaşlar. Yine doldu. Yine yapamadık. Beceriksizliğimiz. Bravo. Hayır. Lan lan lan. Arkadaşlar cihaz kasıyor. Yani videoda belli olur mu bilmiyorum ama şimdiden kusura bakmayın. Ya yine değdiremiyorum. O zaman bir dahakinde özellikleri deneyelim. Görevi boş verelim arkadaşlar. Özellikleri deneyelim. Ben şu an videoda olduğum için bir heyecan yaptım yani. O yüzden fazla bir bilgim yok. Ne işe yarıyor? Tam anlamadım. Neymiş bu? Sinyaller. Arabanın içine bir bakalım. Güzel. B M W, B M W'ye benzetmeye çalışmışlar ama direksiyonu fazla uymamış. Menü diyelim. onuncu dakikaya girsin. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu an deneme için yani aha yanlama tam bizlik. Girdi. Bu adam. Ya cihaz kasıyor arkadaşlar. Oynayamıyorum. Ben beş altı oyunumu sileyim. Daha güzel videolar gelir.
Mikrofonu da elimde tutmak zorunda kalıyorum. Ses gelir mi bilmiyorum çünkü. Mikrofonu yeni aldım. İçten mi oynayalım? Bakalım oynayabileceğim mi? Oynayacağımı sanmıyorum ama o güzel oynuyormuşum. <laughs> Yeni fark ettim. <clears throat> Sesim gitti arkadaşlar. Oo, hiçbir yere gittim görmüyorum. Rastgele direksiyon sallıyorum arkadaşlar. <laughs> Süre doldu. yüz sekiz lira. İyi, ben bu yanlamadan iyi para alırım arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın. Bu videoya yirmi like bekliyorum.